Arkadaşlar hepinize selam. Yepyeni bir Brawl Stars beşinci animasyon videosuna hoş geldiniz. Bu beşinci animasyonda aslında biraz üzücü bir animasyon. Çünkü arkadaşlar artık beşinci animasyonda Brawl Stars animasyonu finali geliyor arkadaşlar. Ama siz üzülmeyin arkadaşlar. Bu videoyu tam tamına ee, tabii final olduğu için yani video, video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani başka videolar da var yani arkadaşlar. Sakın üzülmeyin arkadaşlar bu e, sezon bitiyor diye. Bazıları çok seviyor, çok izlenme oluyor arkadaşlar. Yani bu yüzden yani finalini getirdim yani beşinci şeyde. Pu, Pu'nun da finalini getirdim arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla beşinci şeyde. Evet, Albayraf şeye dönüyor arkadaşlar, dünyaya dönüyor. İndi. O elmas mıdır arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu arada Albayraf'ın salyası neden mavi? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de çok merak ettim vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oradaki canavar ne ara büyüyor da Colette'yi yutuyor? Yani Colette de hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar yani. Biraz anlamsız olmuş buralara.
Arkadaşlar telefon şarjı on beş kalmış ama olsun. Dayanır ya videonun sonuna kadar. Evet arkadaşlar ve bir videomuzun da sonuna gelelim yani. Birazdan geleceğiz. Bakın gördüğünüz kadarıyla gerçek Stu oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir videonun da sonuna gelelim ve üzücü animasyon olayı da yani üzücü birazcık. Yani arkadaşlar final bölümü Brawl Stars animasyonunu artık. Neyse başka şeyler de yapacağız yani. Başka oyunlar da var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.